Teneke çalıyorsunuz şu anda. Mazıda bir şeyi protesto ediyorsunuz. Neyi protesto ediyorsunuz?
Çekelim.
Ne söyleyeceksiniz?
Ya biz mazıya dokunulmasını istemiyoruz. Ağaçlarımızın kesilmesini istemiyoruz.
Evet.
Enerji istemiyoruz.
Evet.
Bıraksınlar bizim köyümüzü, mazıyı bıraksınlar. Evet, doğamızla baş başa bıraksınlar bizi.
Evet, şu anda kamulaştırılmak mı istendi?
İstemiyoruz.
Yangından kurtardık.
Evet.
Bu YK'dan da kurtaracağız köyümüzü.
YK istemiyoruz.
Evet. Size bugüne kadar bilgi veren oldu mu bu konuda?
Bunun için toplanıyor.
Arsalarınız alınacak falan diye.
Evet, gelip söylüyorlar alınacak, kesilecek. Evet, alındı diyerek de söyleniyor şu an.
Bizim razımız olmadan nasıl alırlar?
Evet.
Nasıl kendi kendine biçer açarlar? Onun için biz ne yerimizi, ne zeytinimizi, ne köyümüzü kimseye vermeyeceğiz.
Tarlalarımıza şerh koymuşlar.
Evet. Ne yapıyoruz? Teneke mi çalıyoruz? Protesto.
Teneke çalacağız, protesto yapacağız, kimseye vermeyeceğiz.
Protesto yapıyoruz.
Sesimizi böyle duyuracağız.
Duymuyorlar yoksa. Sesimizi böyle duyuyoruz.
Teşekkür ederim.
Tane zeytin kalacak diye sayaraktan dikti. Bu yerleri biz ellerimizle çapalayarak yaptık.
Benim 8 torunum var. 8 torunum var.
Söyleyin. Evet.
Bir köyümden zeytinlerim kaldı. Torunlarıma ne bırakacağım? Devlet büyüklerime sesleniyorum. Dokunmasınlar köyümüze. Zeytin. Devlet büyüklerime sesleniyorum. Lütfen dokunmasınlar bizim köyümüze. Uzak dursunlar.
Bu benim başımdaki mahsulümün parası bile değil.
Herhalde ben söyleyeceğim.
Ben 88 yaşındayım. 8 yaşında girdim. Dedemin yeri diye girdim.
Çalacak istemiyoruz da diyecek.
Bugün 200 yaşım var. Bu hani gidecek yer.
Bu sene de var senesi değil mi?
Ha?
Zeytinin var senesi bu sene.
Ben sadece size yasal
Var mı?
İşte yandı.
Yani anladım da olanlar da.
Avukat gelmedi. Alamamışlar. Bir yığın şeyle göz boyamayla oluyor bütün bunlar. Hayır, bunlara izin vermiyoruz. Bu toplantı ÇED toplantısı yaptırılmayacak ve bunları da kendilerine tek tek söyleyeceğiz. Hepsinin yasal kanıtları var.
Biz buradayız zaten. Bakın içeride projeyi anlatmak üzere arkadaşlar hazır bulunuyorlar. Ya isteyenler burada da bilgilenebilirler. Burada da anlatım yapılabilir.
Yapacağız toplantıyı.
Şimdi zaten ağaçtan göremezsiniz. Bu tarafa doğru bulabilirseniz eğer.
İnin bakın aşağıya.
Buradayız zaten. Oradan göremezsiniz. Hayır. Buraya sığarsınız oradan.
İnin aşağıya, derdinizi anlatın. Lütfen rica ediyoruz. Bakın köylünün halini görüyor musunuz? Ayrıca biz gelmedik diye ÇED olumlu yazısı da yazarsanız gerçekten de böyle bir şey yapmayın. Bak siz 3 tane bayansınız ve vicdanınızı elinize koyun. Buradaki zeytinler reslerden dolayı zeytin vermiyor. Zaten birçok zeytin yandı. Kalan zeytinlerimiz de koyacakları rüzgar gülleriyle yok oluyor. Gelişteki yeri anlatsın orada oturanlar.
Rana abla daha biraz daha dur bekle. Tamam.
Muhtar nerede?
10 dakika 10 dakika içeri alalım diyorlar. İstemiyoruz içeri.
Buraya, buraya. Duymuyoruz buraya lütfen. Duymuyoruz.
Yapın, izin verin. Bu toplantı yapılmayacak. Toplantı istemiyoruz. Toplantı istemiyoruz.
Evet, belediyenin avukatı gelecek.
Tamam, gelecek, inecekler aşağıya. Gelecekler.
Gelmiyoruz, grup grup gelmiyoruz. Aşağıda olacaksınız.
Toplantı istemiyoruz.
Tamam, sunum burada yapılacak, inecekler aşağıya.
Hayır, sunum istemiyoruz.
Toplantı istemiyoruz.
Sunum istemiyoruz. Toplantı da istemiyoruz.
Arkadaşlar burada hazırlar. Müsaade edin anlatsınlar projeyi. Olumlu ya da olumsuz görüşleriniz varsa onları dinlemek üzere buradayız zaten. Tamam. Olumsuz her türlü görüşünüzü biz zaten dinlemek üzere, kayıt altına almak üzere buradayız. O yüzden her türlü fikriniz bizim için önemli.
Hanımefendi, bizim zeytinlerimiz yandı mı? Kalkın gidin buradan. Zaten ciğerlerimiz yanık.
Tamam.
Şimdi yine niye geldik?
Tamam, hayır şöyle.
Ha işi bizim kuyumlarımızı alın, bizi mezar kazın, toplu mezar, gömü gömü.
Hanımefendi.
Bir utanmazsınız ya.
Hanımefendi bakın.
Yazıklarım olsun size.
Hanımefendi sizin olumsuz düşüncelerinizi kayıt altına alacağız ki
Nasıl olumsuz ya? Biz yaşamaya hakkımız yok.
İnceleyeceğiz.
Siz de siz bu ormanları yakan.
İstemiyoruz.
Fotoğrafını çekeceğiz. Halkın kesinlikle Alapınar RES'i istemediğini, bu yarımadada RES'leri istemediğini tutanaklarınıza geçirin. Biz bunların fotoğraflarını çekeceğiz kanıt olarak. Bunları istiyoruz. Madem bizi istiyorsunuz, ne istediğimizi söyledik. Halk istemiyor. Burada RES istemiyoruz. Lütfen tutanaklarınıza geçirin. Biz fotoğraflarını çekeceğiz ve dağılacağız. Hayır, başka bilgi istemiyoruz. Hanımefendi, vereceğiniz bütün bilgileri çalıştık.
Eğer halk, bakın halk toplantıda bilgilenmek istemiyorsa bunu da kayıt altına alırız, saygı duyarız.
Biliyoruz. Lütfen, lütfen.
Bir saniye, saygı önemli değil. Ben Bakın ekleyeceğiz zaten sizin dilekçenizi.
İtiraz dilekçesi değil diyorum.
Bizim ilk başta böyle bir yazma gibi bir formatımız yok. Bakın bizim bir resmi kurumumuzun formatı bu şekilde.
Yapmadınız. Halkın itirazı yazılmadı.
Hayır, biraz önce yaptım. Siz dinlemek istemediniz.
Yaptırılmadı da yazılmadı. Siz toplantıyı yapılmış gibi yazıyorsunuz.
Hayır, biz yapılmış gibi yapmıyoruz. Bakın açılış konuşması yapıldı ama siz bilgilenmek istemediniz, yapmak istemediniz.
Aynen öyle. Siz toplantıyı yapılmış gibi yazıyorsunuz. Bu yanlış.
Ben burada seslendim, hepinize söyledim.
Bu hukuksal değil. Hayır. Lütfen tekrar yazın.
Açılış konuşmasını yaptım.
Hayır.
Hayır, biz
İstemiyoruz.
Burada sonra açılış konuşması yapılmadı. Hayır, hayır, öyle bir şey yapılmadı. Hayır, siz sadece açılış konuşması yapılmadı. Herkes oradaydı. Kendi çaldınız, kendi oynadınız. Kendi Açılış konuşması yapılmadı.
Yok öyle bir şey. Hanımefendi konuşma yapmadı. İlk ben müdahale ettim. Siz burada başladığınızda ilk ben müdahale ettim.
Biz sizleri dinlemek için geldik buraya.
Ya siz açılış konuşmasını yapmadınız mı zaten? Daha ne istiyorsunuz? Biz zaten konuşmanızı istiyoruz.
Bir şey yaptı diye gösteremezsiniz. Şu anda da hukuka karşı bakın yanlış yapıyorsunuz. İnsanları aptal yerine koyuyorsunuz. Buradaki insanların hepsi aşağıda bekliyordu.
Bu kadar bu kadar insan toplantı yapılmadığını söylüyor.
açılış konuşması yapılmadı.
Siz yapıldı mı diyorsunuz?
Lütfen. Hayır lütfen. Yok kesinlikle.
Ben sizleri
Hayır hayır kabul edilmez bir durum bu.
Ya neyimizi dinledin? Ne konuştuk da neyi dinledin?
İşte seslen.
Zaten biz sizi dinlemek istemiyoruz ki sizi zaten.
Toplantı yok, karar vermiyoruz.
Evet istemiyoruz.
Hayır,
Açılış konuşması yapılmadı. Yapılmayan bir şey yaptı diye gösteremezsiniz.
Oldu bittiye gelemez bu.
Yani lütfen çarpıtmayın olayları.
Kim ne yazıklarım olsun sizi be.
Siz az önce bir şey imzaladınız.
Dersiniz.
Hayır.
Bizim bu toplantıyı istemediğimiz yazılmadı. Ve de sanki yapılmış gibi açılış konuşması yapıldı.
Ne açız biz duymadık.
Buraya gelin kaçmayın.
Bir saniye.
Ne işleri var?
Yine aynı şekilde olduğumuz diye getirmeye çalışıyorlar.
Ya arkadaş Niye kaçıyorsunuz ki?
Buraya gelin, niye kaçıyorsunuz?
Orada tutanak tuttunuz siz, tutanak. Halk burayı istemiyor dediniz. Açılış konuşması ne?
İstiyor diye.
Değil açılış konuşması. Biz açılış
Hanımefendi toplantı istemiyoruz.
Bu kadar insan.
Biz
Bir saniye bir durun bakayım.
Bak Mehmet Başkan'ı Mehmet Başkan'ı dinleyin.
Bir saniye. Bir saniye bir dinleyin ya. Bir saniye hanımefendi.
Dinliyorum. Buyurun.
Hanımefendi bu kadar insan bu işe karşı.
Tamam.
Onun için buradalar. Açılış konuşması da yapılmadı, toplantı da yapılmadı. Bunların hepsi içer etmeniz lazım.
Tamam, bakın, Bakın şöyle.
Yazdınız mı tutanağa?
Ama ben konuşurken siz de konuşuyorsunuz. Bakın şöyle. Biz Bakın merdivene indim.
Dinliyorum sizi.
Hepinizi Açılış konuşması değil.
O açılış konuşması değil.
Ondan sonra
Bu bir halk toplantısı yapılmadı burada.
Değil diyorsunuz
Halk buna karşı ya.
Ondan sonra
Şu an değil dediniz. Şu an açıklama değildi diyorsunuz ama Şu anda değil.
hayır bakın aşağıya indim.
Ya insanların yaşam alanı burası ya.
Oraya dediniz ki yaptım.
Bitiremiyorum.
Şu an değil dediniz.
Hanımefendi.
Lütfen toplantı yapılmadı.
Lütfen.
Bunu şart düşün.
Bakın şöyle, buradaki durumu gayet net anladık. Halkın katılım toplantısının siz bu anlamda bilgilenmek de istemedi, dilekçe vermek isterseniz onları da il müdürlüğünüze bizlere ulaştırabilirsiniz.
Biz şu anda
Bunları şart düşün.
Her türlü olumsuzluğu bu anlamda
hayır, bir tek şey istiyoruz. Halkın
Ya daha yangın yarası sarılmamış memlekette siz başka şeyle uğraşıyorsunuz ya.
Halkın bunu istemediğini bir cümleyle yazın, konuyu kapatalım.
Evet.
Tutanağınıza tekrar halkın
Bunu istemediğini yazın.
İstemediğini yazın.
Yazılmadı herhalde.
Çıkalım mı yukarı yine? Çıkalım.
Yaşar abi ne var?